Değerli dostlar, gelin bakın. Bu videomuzda kadın beyni nedir, erkek beyni nedir? Arada hangi farklar vardır? Gelin biraz onlara değinelim. Şimdi kadın beyni erkek beyninin bir üst versiyonu gibi aslında düşünebilirsiniz. Erkek beyninin ağırlığını bin dört yüz bin dört yüz elli gram gibi düşünürseniz kadın beyni bin üç yüz bin üç yüz elli gram kadardır fiziksel yapı itibariyle. Lakin bunu beyin iki nokta sıfır gibi de düşünmek daha doğru olacaktır. Zira kadın beyni daha işlevsel olarak üst düzey bazı avantajlara sahip olan bir beyin yapısıdır. Bunlar neler? Örneğin bu kodlamayı yapan ise yıllar içindeki bazı değişimler. Örnek, Afrika savanasında henüz avcı toplayıcı olarak yaşayan modda olduğumuz sırada erkekler avlanmaya gittiğinde, kadınlar çocuklarla beraber ilgilendiğinde düşünün, uzaktan birisi geliyor. Bu dost mu? Yabancı mı? Toplanıp saklanmaları mı gerekiyor? Yoksa hoş geldin mi diyecekler. İşte bunu ayırt edebilmek adına kadınların erkeklere göre beyninde gelişen görme ve gördüğünü anlayıp algılama ve bunu süzerken de duygularla beraber birleştirme bölgesi erkeklerden daha üst düzey çalışıyor. Bu nedenle yüz binlerce yıl öncesinden bugüne yansıyan durumu biz nasıl görüyoruz biliyor musunuz? Bir anneyi düşününüz, çocuğuna bakıyor, çocuk ağlıyor, anne hemen söylüyor. Aa, acıktı. <laughs> Ya da çocuk orada tekrar ağlıyor, mızıldıyor, dönüyor bakıyor. Aa, bunun altı kirlendi. Oysa baba için çocuk sadece ağlıyor. Anne o sırada çocuğun ağlama ses tonundan, neye ihtiyaç duyduğundan ve bunu nasıl çözeceğiyle ilgili kadın beyni çok daha pragmatik bir şekilde devreye girebiliyor. Bununla birlikte kadınların düşünce sistematiğinde multitasking dediğimiz aynı anda birçok farklı şeyi analiz etme becerisi kadınlarda daha üst. Erkekler daha monotaskingle iş yaptığı için erkek beyni, biz bir işle ilgileniyorsak erkekler olarak sadece o noktada kalabiliyoruz. Oysa etrafı toplayan ya da yemekle ilgilenen bir hanımefendi çok rahatlıkla eşine dönüp e peki burada peki nasıldı diye konuyla tamamen alakasız birçok soruyu da erkeğe yöneltebiliyor. İşte kadın beyninin ve erkek beyninin farklı işlediğini nörolojik olarak da doğru anlar ve yorumlar isek kadın davranışlarını ve erkek davranışlarını da daha doğru yorumluyor oluruz. Kendinize iyi bakın.